Benim dışımda hayatında ilgilendiği, görüştüğü, konuştuğu biri var mı diye soralım. Burada sizin dışınızda konuştuğu, flörtleştiği, duygusallık yaşadığı birisi var mı? Yalnız bu üçlü ilişkiler için değildir, bilginiz olsun. Şimdi şöyle, karşımızdaki kişinin biraz evlilikle ilgili korkuları var. Ciddi beraberliklerle ilgili korkuları var. Önce bunu söyleyeyim. Biraz da sezgilerine güvenen bir karakter. Bazı durumlardan da çok tez öfkelenebilen bir döngüsü var. Fakat burada eli kolu bağlı, kesinlikle herhangi biriyle flörtleşmek ya da görüşmek gibi bir durum içinde değil. Burada daha çok haksızlık yapma enerjisini hayat döngüsünde pozitif enerjide tutuyor. Yani diyor ki burada haksızlık yaparak ilerlemek yerine haksızlık yapmadan ilerlemeyi tercih eden bir karakter. Adaletli, adaleti hani adaletinden şaşmayan bir enerjisi var. Sizi şanslı olarak değerlendiriyor ve size karşı pozitif bir enerjide. Fakat burada karşımızdaki kişinin çok fazlasıyla yükü olduğunu gösterdi. Ben burada hayatında herhangi birinin olduğunu görmedim. Daha çok burada korkuları, yükleri, elinin kolunun bağlı olduğu süreçler var. Şans yakalamak istiyor ve size karşı her zaman adaletli davranmak istiyor. Burada üçüncü kişiler konuştuğu, görüştüğü, hani e, evlilik dışında görüştüğü herhangi birisi yok. Ama bu karşımızdaki kişiler evli ise zaten evliliği de bir aşk evliliği değil. Eli kolu bağlı, çaresiz, haksızlık yapıyor ama bunu toparlamaya çalışıyor. Uyum yakalamaya çalışsa da yakalayamamış burada. Daha çok yük altında olarak gözüküyor.